Bu parçada özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. 12 hikaye bir ön sözden oluşan eser anonimdir. Sade ve anlaşılır bir Oğuz Türkçesiyle oluşturulan eserde yabancı sözcükler az kullanılmıştır. Nazım ve nesir karışık bir eserdir. Oğuzların yaşayışlarını anlatan eser 15. yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Baktığımız zaman bu eserin B seçeneğinde verilen Dede Korkut hikayelerinin olduğunu görebilmekteyiz. Dede Korkut hikayelerinde bir ön söz ve 12 hikaye bulunmaktadır. Eser anonimdir. Sade ve anlaşılır bir Oğuz Türkçesiyle kaleme alınmıştır. Nazım nesir karışıktır ve 15. yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Bu özelliklerin tamamı B seçeneğinde verilen Dede Korkut hikayelerine aittir. Özellikle de eser anonimdir denilmiş. Yani kim tarafından yazıldığı belli olmayan anlamına gelir. Halkın ortak ürünü anlamına gelir. Zaten A, C, D, E seçeneklerine baktığımız zaman bunlar belirli bir yazar tarafından kaleme alınmıştır. Anonim değillerdir. Cevabımız da B seçeneği olur. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Roman ve hikaye Türk edebiyatına Tanzimat döneminde giren türlerdendir. Tanzimat'tan önce hikaye ve romanın yerini tutan ve olay etrafında gelişen bir nazım biçimi olan nokta nokta vardır denilmiş. Seçeneklere baktığımız zaman fable, efsane, masal, destan, mesnevi. Tanzimat'tan önce roman ve hikaye türlerinin yerini tutan türümüz E seçeneğinde verilen mesnevidir. Mesnevi bir türdür. Aynı zamanda da bir nazım biçimidir. Arap edebiyatından İran edebiyatına, oradan da Türk edebiyatına geçmiş olan bir türdür. Divan edebiyatının önemli nazım biçimlerinden bir tanesidir. Boş bırakılan yere getirilmesi gereken E seçeneğindeki mesnevidir. Yukarıda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Divan şiirinde 5 mesneviden oluşan esere Hamse denir. Hamse Arapça 5 anlamına gelmektedir. 5 mesnevilik bir eser kaleme almışsa bir sanatçı, Hamse sahibi sanatçı ya da şair olur. Nokta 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 edebiyatımızda Hamse sahibi ilk şairdir denilmiş. Edebiyatımızın Hamse sahibi ilk şairi 15. yüzyıl Çağatay sahası şairlerinden, sanatçılarından Alişir Nevai'dir. Boş bırakılan yerleri sırasıyla Hamse ve Alişir Nevai isimleri getirilmesi gerekir. O da C seçeneğinde verilmiştir. Cevabımız C'dir.
Yukarıda özellikleri verilen divan edebiyatı nazım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Münacaat, müstezat, muhammes, mesnevi, murabba yazım şekilleri verilmiş. Özelliklerine baktığımız zaman genellikle aruzun kısa kalıplarıyla yazılır denilmiş. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılan nazım şeklimiz mesnevi nazım şeklidir. Bu da mesnevilerin yazılmasında önemli bir kolaylık sağlamış olur. 2 numarada kafiye örgüsü A, A, B, B, C, C şeklindedir denilmiş. Yine mesnevilerde beyitler kendi arasında kafiyelidir. 3 numaralı özellik ise divan edebiyatının en uzun nazım biçimidir denilmiş. Çünkü olaylar divan edebiyatında mesnevi nazım biçimiyle kaleme alınır. Özellikleri verilen nazım biçimi D seçeneğindeki mesnevidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde Dede Korkut hikayeleri ile ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? 1 numaralı bilgide nazımla nesrin iç içe olduğu eserin düz yazı kısmında secilere rastlanır. Seci düz yazıda kafiye anlamına gelen bir sözcüktür. Bu Dede Korkut hikayeleri ile ilgili doğru bir bilgidir. 2 numaralı cümleye baktığımız zaman kahramanlık, yiğitlik, savaş, aşk gibi konular işlenir. Dede Korkut hikayelerine ait bu cümlede doğru bir cümledir. 3 numaralı cümleye bakalım. Hikayenin sonunda ortaya çıkan Dede Korkut yaşlı bir Oğuz bilgesidir. Bu da doğrudur. 4 numarada oluşumundan çok kısa bir süre sonra yazıya geçirilmiştir denilmiş. Dede Korkut hikayelerinin 15. yüzyılda yazıya geçirildiği bilinmektedir. Ancak hangi dönemde, hangi yıllarda oluştuğu hakkında kesin bir bilgi yoktur. Bundan dolayı 4 numaralı bilgi yanlış bir bilgidir. 5 numaraya baktığımız zaman İslamiyet'i yeni kabul eden Oğuzların iç ve dış yaşamlarını konu alır. Bu da doğru bir bilgidir. Bize bilgi yanlışı olan numaralı ifade bilgi sorulmuştu. 4 numara, 4 numarada D seçeneğinde bulunmaktadır. Mesneviler ile halk hikayelerinin karşılaştırması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde Mesneviler divan edebiyatı, halk hikayeleri, halk edebiyatı zihniyetiyle oluşturulmuş eserlerdir. Bu doğrudur. B seçeneğinde Mesneviler yazılı edebiyatın, halk hikayeleri ise sözlü edebiyatın ürünleridir. Bu da doğrudur. C seçeneğinde aşk, din, eleştiri ve kahramanlık her iki türünde ortak temalarıdır, yani konularıdır denilmiş. Bu doğru bir bilgi değildir. Burada bir eksiklik bulunmaktadır. Aşk, din, kahramanlık her ikisinde de işlenmekle birlikte eleştiri halk hikayelerinde bulunmaz, mesnevilerde bulunabilir.
D seçeneğine baktığımız zaman her iki türde bir olay etrafında gelişir. Her iki türde zaman, mekan kavramları gerçekçi olmasa da vardır. Bu da doğru bir bilgidir. E seçeneğinde her iki türde de olağanüstü öğelere yer verilebilir. Bu da doğrudur. Yanlış olan seçenek C seçeneğidir. Dede Korkut hikayeleri bir ön söz ve farklı konularda yazılmış 12 hikayeden oluşur. Hikayeler destansı özellik gösterir. Aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayelerinde yer alan öykülerden biri değildir? A, B, C, D seçeneklerindeki hikayeler Dede Korkut hikayelerinde yer alır. Ancak E seçeneğinde Seyit Battal Gazi denilmiş. Bu müstakil, yani başlı başına bir destandır. Arap kaynaklı bir destandır. Seyit Battal Gazi de yine Arap edebiyatına ait bir isimdir. Bundan dolayı E seçeneği Dede Korkut hikayelerinde yer alan öykülerden biri değildir. Yukarıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Vesiletün Necat, Süleyman Çelebi'ye ait bir eserdir. Doğru bir eşleştirmedir. Pentname, Ahmedi'ye ait değil, Güvahi'ye ait bir eserdir. Harname, Şeyhi'ye ait bir eserdir. İskendername, Nabi'ye ait değil, Ahmedi'ye ait bir eserdir. Hüsrev-i Şirin ise Şeyhi'ye ait bir eserdir. Yanlış eşleştirmelerin yapıldığı numaralar 2 ve 4'tür. Cevabımız da D seçeneğinde bulunmaktadır. Yukarıda verilenlerden hangisi Dede Korkut hikayelerinin konularından biri değildir? Oğuzların iç mücadeleleri Dede Korkut hikayelerinin konularından biridir. İslamiyet'i yayma mücadeleleri Dede Korkut hikayelerinin konularından birisi değildir İslamiyet'i yayma mücadeleleri. Olağanüstü varlıklarla mücadeleler yine konularından bir tanesidir. Müslüman olmayan halkla mücadele konularından biridir. Son olarak Türk aile yapısı, aile bağları da yine Dede Korkut hikayelerinin konularından biridir. Ancak İslamiyet'i yayma mücadeleleri Dede Korkut hikayelerinde yer alan konulardan biri değildir. Cevabımız B seçeneği olur. Numaralanmış mesneviler konularına göre ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır?
1 numarada Leyla ile Mecnun Mesnevisi verilmiş. Fuzuli'ye ait bir mesnevidir. Konusu da aşktır. 2 numarada Hayriye isimli mesnevi. Hayriye, Nabi'ye ait didaktik yani öğretici konulu bir mesnevidir. 3 numarada Hüsnü Aşk isimli mesnevi var. Bu da Şeyh Galip'e ait bir mesnevidir. Konusu ise tasavvufi aşktır. 4 numarada Pentname isimli mesnevi verilmiş. Güvahi'ye ait bir mesnevidir. Konusu Hayriye gibi didaktik, öğretici özellik göstermektedir. 5 numarada Hüsrev-i Şirin isimli mesnevi var. Bu da edebiyatımızda Şeyhi'ye ait bir mesnevidir. Bunun da konusu Leyla ile Mecnun'daki gibi aşktır. Soruda bizden konularına göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisinin dışta kaldığı sorulmuştu. O halde 1 ve 5 numarayı eşleştirdiğimizde bununla birlikte 2 ve 4 numarayı eşleştirdiğimizde 3 numaralı mesnevi konusuna göre diğerlerinden farklılık göstermektedir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki Dede Korkut hikayelerinden hangisi Müslüman olmayan halkla mücadele konusunu işlemez? A seçeneğinde Koca Duha Oğlu Deli Dumrul hikayesi verilmiş. A seçeneğinde verilen hikaye Müslüman olmayan halkla mücadele konusunu işlemez. Deli Dumrul'un Azrail'le yaptığı mücadeleyi konu alır. Ancak diğer seçeneklerde verilen hikayeler Müslüman olmayan halkla mücadelesi konusunu ele alır. Cevabımız A seçeneğidir. Divan edebiyatının çok tercih edilen türlerinden biri olan mesnevilerin bölümleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi mesnevinin bölümlerinden biri değildir? A seçeneğinde nazire verilmiş. Nazire mesnevinin bölümlerinden bir tanesi değildir. Divan edebiyatında türlerden bir tanesidir. Nazire bir şairin yazmış olduğu şiire karşılık olarak başka bir şair örnek alarak aynı şiiri yazmışsa hem ölçü bakımından, kafiye örgüsü bakımından, konu bakımından aynı şiiri yazmışsa ona benzer şiiri yazmış olur. Bunun ismi de nazire olmuş olur. Naat, Sebebi Telif, Agazı Dastan, Çaharyar Güzin isimli bölümler Mesnevi'ye aittir. Ancak A seçeneğindeki nazire Mesnevi'nin bölümlerinden biri değildir. Bir tür adıdır.